Merhaba arkadaşlar. Müziğimiz başladı. Klip çekimlerine başlayacağım ve onu yapacağım. Hadi sizle birlikte o klip çekimi yapalım. Bekleyin beni burada, tamam mı? Geldim dostlar. Klip çekimlere başladım. Başlıyorum. 1, 2, 1, 2, 3. Başla. Bırakın da dursun bum bum. Bırakın sen dursun bum bum. Bitmedi ama. Bırakın sen dursun bum bum. Bırakın sen dursun bum bum. Bırakın sen dursun bum bum. Neyse ben de sana evdim evdim. Ama sonra atamam. Emida, Emida. Bitmedi ama duruyor. Emida, Emida, Emida da Emida. Emida, Emida. Kaka, Emida. Bitmedi, Emida. Dostlar aslında çünkü hemen geldim ya üstten. Uzun bir şarkı değildi. Gördüğünüz gibi. Ama gittikçe şarkılar gidiyor. Mutlaka bekleyin şarkılarımızı. Şarkılar düzelse kanalımıza abone olun ve beğenme tuşuna basın. Şarkımızı dinliyorsanız lütfen bizim şarkımızın abone olmasını değiştirebilirsiniz. Abone olun sisteme değiştirince bizim kanalımızın birkaç işte oyunlar olacak. Öyle yaparsanız artık şarkılarımızın biz video çekmeyeceğiz. Siz kendiniz bizi göreceksiniz. Aynı kopya gibi. Ama bu tabii gerçek değil. Sakın inanmayın. Daha öyle bizim kanalımız saatime girirsiniz öyle olur. Biz video çekmeyiz. Öyle video bize benzeyen kopya gibi bir video çekebiliriz. Hadi kendinize bak. Hoşça kalın. Biraz uzun bir video olacak biliyorum. Ama yine de idare edin işte. Sevdiyseniz kanalımıza abone olun ve hoşça kalın.
Kop çekim başlıyor.